Canlarım selam. Ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bilgi sarmal çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen notumuzu açtık. Birinci sorumuz ekranda. Şimdi analitik düzlemde fx parabolünün grafiği verilmiş. Buna göre f4 kaçtır? Şimdi sorumuza baktığımız zaman bir, mecburen denklemi yazmak zorundayız. Denklem nasıl yazılıyordu? Fx eşittir a çarpı, şuradaki ifadeler zıt işaret alıyordu. Eksi 1 ise artı 1, artı 3 ise eksi 3 oluyordu. Sonra ne yapıyorduk canlarım? Şunu yapıyoruz. 0 verip yani y'yi kestiği nokta 6'ya eşitliyorduk. 6 eşittir. 0 verirsem buradan 1 gelir. Buradan ise eksi 3 gelir. A buradan ne gelir? Tabii ki eksi 2 geldi. F4 değerini sormuş. O zaman direkt yerine yazalım. F4 eşittir. A'yı kaç bulduk? Eksi 2. Eksi 2 çarpı 4 yazdığın zaman burası 5. 4 yazdığın zaman burası 1. Sonuç kaç geldi? Eksi 10. Birinci sorumuzun cevabı D şıkkı. Geçtim ikinci soruma. Tepe noktası 2'ye eksi 3 olan 4, 9 noktasından geçen parabolün denklemi nedir? Arkadaşlar biz bu ifadeleri şöyle yazıyorduk. Y eşittir A çarpı x eksi r, yani eksi 2'nin karesi artı k, k'sı eksi 3 olduğu için eksi 3. Yani ifade bir kez kesin bu formatta olacak. Peki 4 yazdığım zaman 9 olacaksa 4 yazalım x yerine ve 9'a eşitleyelim. 9 eksi 3 karşıya artı 3 olarak geçti. 4 yazdığımda burası 2 olur, karesi 4 olur. 12 eşittir 4 tane a ise a buradan kaç geldi? 3 geldi. O zaman denklem 3 tane x eksi 2'nin karesi eksi 3 gelir. Yani doğru cevabım E şıkkı olur. Geçerim 3. soruya. 3. soruda ne diyor? Yine bir parabolüm var ama bu formattaymış. A, B, C'nin toplamı kaçtır? Şimdi burada aslında tepe noktası eksi 2'ye 0 ya. Şöyle yazalım. A çarpı x artı 2'nin karesi olur. Yanında 0 var. Yazmama gerek yok. Peki buradan 0 yazınca 4 oluyorsa 4 eşittir. A çarpı 0 yazarsam burası 4 gelir. A buradan kaç geldi? 1. O zaman benim denklemim x kare, hani direkt 1 ya, yazmama gerek yok. Karesini alırsam x kare artı 4x artı 4. A'sı 1, B'si 4, C'si 4, toplamları da 9 geldi. Peki geçtim dördüncü soruma. 0'a 0, 1'e eksi 4, eksi 1, 6 noktalarından geçen parabolün denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Burada uzatmayın arkadaşlar. Direkt 1'e eksi 4 verdiğinde hangi şıkta geliyorsa cevap o. 1 yazarsın. Buradan 1 yazarsan 1 eksi 5 eksi 4 geldi. Şurada sağladı. Yani cevap herhalde A ama bir bakayım diğerlerine de. Belki hani yazar denemiş olabilir diğer hani ihtimale karşı. 1 yazarsam 1 eksi 3 Eksi 2, 1 yazarsan 0, 1 yazarsan 4, 1 yazarsan 6. O zaman 1'e eksi 4 sadece A şıkkında olduğu için doğru cevabım A şıkkı. Geldim 5. soruma. Kesiştiği noktalardan biri aşağıdakilerden hangisidir? Önemli bir kısım, bir kesişme noktası şöyle bulunuyor. Bu iki ifade birbirine eşitlenerek, yani x kare eksi 3x eksi 10'u x eksi 5'e eşitleyeceğim. At bu tarafa, x kare eksi 4x eksi 5 olur, eşittir 0 geldi. Bu ifadeyi çarpanlarına ayırdığım zaman x'e x oldu mu? Oldu. Eksi 5'e 1 geldi mi? Geldi. X buradan 5 oldu. X buradan eksi 1 oldu. Şimdi canlarım şuna dikkat edeceksiniz. Şimdi bu benim diyelim parabolüm. Bu da benim doğrum. Bunların kesiştiği noktaların biz şu an neylerini bulduk? Apsislerini bulduk. Yani x'i 5, x'i eksi 1. Y'leri istersen hemen doğru üstünde, istersen parabol üstünde bulabilirsin. Doğru da bulmak daha basittir. Eksi 1 yazarsan eksi 6. 5 yazarsan da 0. 5'e 0 var şıklarda. Cevap E şıkkı. Geldim 6. soruma. Ne diyor? Teğetmiş. O zaman bu iki ifade birbirine teğetse ne yapıyorduk? Biz bunları birbirine eşitliyoruz. X kare eksi 6x artı 1 eksi n eşittir 0. Eşitledikten sonra bunların deltası 0 olmak zorundaydı. Delta ne? B kare yani 36 eksi 4 çarpı 1 eksi n eşittir 0. 36 eksi 4 artı 4 tane n eşittir 0. 32 eşittir 4n. N buradan kaç geldi? 8. N'yi sormuş. O zaman yanlış mı yaptık? Evet, yanlış yaptık. Şurası eksi 4n olacak karşıya geçince. Eksi 8 olacak. Doğru cevap A şıkkı. Canlarım kusura bakmayın. Orada artı 4n'yi karşıya atmayı unuttuk. Geldik 7. sorumuza. Bir yudum su alalım. Şimdi A bir gerçek sayı olmak üzere burada ne yapmış? Bu ifadeyi vermiş. Tamam. Parabolünün y eşittir 7 ve y eşittir eksi 2 doğruların analitik düzlemdeki grafikleri aşağıdaki gibidir. Tamam. Ne diyor? Köşe noktaları ABC olan üçgenin alanı kaçtır? Şimdi soruyu şöyle yapacağım canlarım. Bunun tepe noktasının ordinatı yani k'sı 2. K'sı kaç? Pardon, eksi 2. Bir tane yanlış silsilesi geldi mi böyle peş peşe geliyor. K'sı eksi 2. Şimdi güzel insanlar, k nasıl bulunuyordu? Önce r'yi bulalım. Eksi b bölü 2a yani eksi 2 bölü 2a yani eksi 1 bölü a. Bunu bulduk. Bunu bulduktan sonra gelip yerine yazacağız. Yazarsak a çarpı eksi 1 bölü a'nın karesi 1 bölü a kare yapar. Buraya yazarsak eksi 2 bölü a gelir. Eksi 1 eşittir eksi 2. Buradan ne gelir? A'lar gider. 1 bölü a eksi 2 bölü a. Bunu karşıya attım. Eksi 1 oldu.
Peki buradan eksi 1 bölü a eşittir eksi 1 ise a kaç geldi? 1 geldi. A'yı 1 bulduktan sonra soru bitti. Niye? Fx eşittir. Burası x kare artı 2x eksi 1. Şimdi bunun zaten tepe noktası nerede? Tam eksi 1'de. Şimdi ben şuradan yukarı çıktım. Tamam mı? Hatta şöyle siyahla çizeyim ben. Şöyle yapayım ki daha güzel olsun. Şimdi canlarım şurayı birleştirdim. Sonra burayı da birleştirdim ve burayı da birleştirince zaten benim üçgenim oluştu. Güzel insanlar, buradan aşağı indirdiğin dikmenin uzunluğu kaç birim? 7 ile eksi 2 toplam 9 birim. Sen şuradaki mesafeyi bulduğun an soru bitiyor. Onu da nereden bulacağız? Bu ifadeyi 7'ye eşitleyerek. O zaman x kare artı 2x yazayım hemen. Artı 2x eksi 8 eşittir 0. X'e x yazdım. Artı 4'e eksi 2 yazdım. X buradan eksi 4 geldi. X buradan 2 geldi. Demek ki şu noktanın x'i 2, şu noktanın x'i de eksi 4. O zaman aradaki mesafe kaç birim? 6 birim. Alan ne gelir? 6 çarpı 9 bölü 2. Yani 6 çarpı 9 bölü 2. 54 bölü 2'den 27'de cevap geldi. Tatlı soruymuş. Tamam. Geçtim 8. soruma. 8. sorum, parabolünün doğrusuna en yakın noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi canlarım, biz bu soruları genellikle hep türevden yapıyoruz. Şöyle bir tane parabolüm var. Şöyle de benim bir tane doğrum var, tamam mı? Canlarım, bu doğruya en yakın olan noktayı bulmaya çalışıyorum. Bak bu parabolünün, tamam mı? Bu doğruya en yakın olan noktası. Ben şöyle bir tane doğru çiziyorum. Bu doğrunun özelliği şu. Buna kesinlikle paralel olacak. Paralel. Niye? En yakın noktanın özelliği buna her zaman paralel olmasıdır. Peki paralel doğruların eğimleri birbirine neydi? Eşitti. O zaman bu doğrunun eğimi 2x yani 2 olduğu için bununki de 2 artı a'sını yazdım. Niye a yazdım? Çünkü ne kadar sağa ve sola yani yukarı aşağı ötelendiğini bilmiyorum. Hani bu 2x eksi 4 mecburen bunun eğimi aynı ama şuradaki k'sı yani nasıl diyelim ax artı b diyoruz ya, o b'si farklı bir şey olacak. Şurası farklı olacak. Tamam. Olayı toparladık herhalde. Tekrar anlatayım mı? Anlatalım. Bir, bu doğrunun özelliği şu. Buna kesinlikle paralel olacak. Paralel olacaksa x'in katsayıları eşit olacak ama yanındaki sabit bilinmiyor. Şimdi canlarım buradan çıkan sonuç şu aslında. Ben şuraya x kare eksi 4x artı 6'yı bir yazayım. Yazdıktan sonra şu var. X kare eksi 4x artı 6 ya. Ben bunu 2x artı a'ya eşitleyeceğim. Niye? Bunların birbirine kesişme noktasını bulmak için. Eşitlediğimde ne gelir? X kare gelir. Eksi 6x gelir. 6 eksi a eşittir 0 geldi. Canlarım buradan çıkan sonuç ne? Bu doğruyla bu parabol birbirine teğet olduğu için deltası 0'a eşit. Delta 36 eksi 4 çarpı 6 eksi a eşittir 0.
36 eksi 24 artı 4a eşittir 0 ise a buradan kaç geldi? Eksi 3 geldi değil mi? 12 karşı attım. Eksi 12 bu sefer doğru yaptık. A'sı eksi 3. O zaman benim doğrum ne oldu? 2x eksi 3. Ne diyor? Kesişme noktasını bul diyor. O zaman bulalım. X kare eksi 4x artı 6'yı 2x eksi 3'e eşitlersem zaten tam kare olacak ya, x kare eksi 6x artı 9. Buradan x değeri kaç gelecek? 3. X 3 ise o zaman yerine yazarsam 2 çarpı 3 6 3 çıkar yine 3. Koordinatları toplamı da 6 geldi. Canlarım mevzu bu. Şurada eşittir 0 yazmadım ama bir şey değişmiyor. Geldim 9. soruma. AYT sorusu çok güzel bir soru. Burada iki tane doğru var. Benim bir parabolüm var. Bu parabol A'ya tek yerde değiyor. B ve C'ye değiyor yine iki yerde. A, B, C'nin işaretleri sırasıyla nedir? Şöyle bir taktik yapacağız arkadaşlar. Şimdi bunu çizmeye bir çalışalım. Bunu çizdiğimiz zaman parabolü şöyle kolları aşağı doğru olan bir parabol. Bak adı üstünde kolları aşağı doğru. Kolları aşağı doğruysa A'sı negatiftir. Her zaman y eksenini kestiği nokta, yani şu nokta maviyle çizeyim bir görün. Burası C'siydi. O zaman C'si pozitiftir. Son olarak şuradan aşağı indiğimiz zaman burası R noktasıydı. R noktası da sıfırdan küçüktür. R ne? Eksi B bölü 2A küçüktür 0. Peki dikkat ederseniz A'sı neydi? Eksiydi. O zaman eksi ile eksinin çarpımı artı. O zaman bu ifadenin sıfırdan küçük olması için B'nin eksi olması gerekiyor. B de eksi geldi. O zaman cevap eksi eksi artı, yani E şıkkı. Geçtik 10. ve son sorumuza. Son soruma. Şimdi bir parabolüm var. Bunun tepe noktası y ekseni üzerinde. Y ekseni üzerindeki parabollerin özelliği ne? Şurası 16 mı? Evet. Simetrik olacak. Buradan aşağı indirdiğinde bura 4 ise mecburen burası da eksi 4. O zaman f eksi 4 eşittir 0. Doğru mu? Doğru. Peki o zaman bunun tepe noktası y ekseni üzerindeyse her zaman b'si neydi? 0'a eşitti. A'sı kollar aşağı olduğu için 0'dan küçük. A ile B'nin toplamı ne olacak? Mecburen 0'dan küçük olacak. Bu da doğru. Şimdi B 0 ise çarpımları 0'dan küçük olmaz. 0'a eşit olur. O zaman doğru cevap 1 ve 2 geldi. Testimiz ne yaptı? Bitti böylelikle. Şimdi canlarım hemen bir sahnemizi değiştirelim. Elimden geldiğince detaylı ve güzel bir şekilde anlatmaya çalıştık. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.